Değerli öğrencimiz, Altınpuan sisteminde tahsisat, bir ürün veya hizmet için teslim anında tedarikçiye ödenmek üzere ayrılan mali bir kaynaktır. Sistemimizde siz de tıpkı diğer kullanıcılarımız gibi sahip olduğunuz avans bakiyelerinden tahsisat oluşturabilirsiniz. Ana sayfanızın sol menüsünde yer alan Tahsisat ekranına girerek başlayın. Burada tahsisat oluşturabileceğiniz tüm teslimat noktalarının bir listesini göreceksiniz. İstediğiniz bir teslim yerini seçtiğinizde o noktadan alabileceğiniz ürünler listelenecektir. Örneğin Market adlı teslim yerinden bir hamburger tahsisatı yapalım. Hamburger ürününü seçtiğinizde ürünün adı, temel fiyatı, açıklaması ve varsa farklı seçenekleri yani varyantları ekranda belirecektir. Varyantları bulunan bir üründe seçim yapmadan tahsisat butonu aktif olmayacaktır. Varyantlar arasında fiyat farkı olabileceği için fiyat değişikliklerini dikkatle incelemenizi tavsiye ederiz. Seçimlerinizi tamamladıktan sonra tahsisat oluştur düğmesine bastığınızda bu işlem için kullanabileceğiniz avans bakiyeleriniz, size verilen yetkiler ve burslar listelenecektir. Bakiyesi tahsisat için yeterli olmayan kaynaklar bu listede görünmeyecektir. Farklı kaynaklardan gelen bakiyeler belgelendirme işlemleri ayrı yapıldığı için birleştirilemez. Bu nedenle her tahsisat için tek bir kaynak seçimi yapmanız gerekecektir. Kaynak seçiminizi yaptığınız anda o anki koşullarla tahsisatınız oluşturulur ve ana sayfanızda görünür. Her bir tahsisat bir ay süreyle geçerlidir. Eğer bir ay içinde ürün teslim alınmazsa tahsis edilen kaynak otomatik olarak sonlandırılır. Tahsisatı sağlayan kaynağa, yani bir bursa ait maliyet, o kaynağın sahibine iade edilir. Dolayısıyla bir burs ile tahsisat yapıp ürünü teslim almayan bir öğrencinin tahsisatının kaynağı öğrenci hesabına değil, bursu sağlayan hesaba geri döner. Bu durum kaynakların verimliliğini sağlar ve başka öğrencilerin ihtiyaçları için kullanılabilmesine olanak tanır. Öğrenciler oluşturdukları tahsisat üzerinde iki şekilde tasarrufta bulunabilirler. Ürünü bizzat kendileri teslim alabilir veya başka bir öğrenciye gönderebilirler. Ancak üzerinde işlem kısıtlamaları olan tahsisatlar sadece izin verilen işlemlere konu olabilir.